Cat.
Sabah sabah yatağımda ne işin var lan?
I.
Neyi açayım? Ne açayım?
Adama.
Neyi?
L.
Oğlum neyce konuşuyorsun?
I.
Neyi ama neyi açayım?
I.
Oğlum aç ne aç ne?
I.
Oğlum neyi açayım?
Yeah.
<laughs> Şizofren mi oldun lan, kendi kendine gülüyorsun?
Jet.
Değil mi açayım? Bir de açmayacağım. Git yatağımdan, uyumak istiyorum. Oh. Bir de açayım.
Jet.
Bir aç. Bak sen benim dövmemi gördün mü? Bak kimin adı yazıyor burada. He? He? Oh. Ne bu ne? İp. Oo. Zaten her şeyi ağzına at. Hmm.